Niye Allah la ilahe illallah'a kelimetun tayyibe dedi? İnsanlar üzerinde etkisi olan güzel kelime demek istedi. La ilahe illallah'ı faziletli kılan şeylerden bir tanesi budur. Bu sözde Allah tarafından kılınmış olan bir bereket vardır. İnsanlar bunu anlayarak nutk ettikleri anda hayatlarında bütün mürebbiler bir araya toplansa değiştiremeyecekleri şeyleri insanlar bu kelimeyi nutk ettikleri anda değiştirebiliyorlar hayatlarında. Tarih bunun örnekleriyle doludur. Yani o karakterde Allah'ın bize anlattığı karakterdeki bir adamı alsan, dünyanın en iyi eğitmenlerini bir araya toplasan, yüzlerce yıl o adamı eğitseler adamın hayatında değiştiremeyecekleri şeyleri bu kelimeyi söyledikleri anda adamların hayatında değiştiğini görüyorsun. Tabii nasıl söylediklerinde? Anlayarak, fehmederek, idrak ederek söylediklerinde. Mesela buna kimi örnek verebiliriz? Hayatlarında ciddi anlamda değişiklik olanlara kimi örnek verebiliriz?
Ömer radıyallahu anh olabilir.
Ömer radıyallahu anh olabilir. Başka?
Musa Aleyhisselam öncesi Müslüman olan sihirbaz.
Sihirbazları örnek verebiliriz değil mi buna? Kur'an-ı Kerim'de en güzel anlatılan.
Ebu Zer Gıfari.
Ebu Zer el-Gıfari'yi örnek verebiliriz. Değil mi? Mafya babası bir gasıpken birden müttaki bir Müslümana, müttaki bir Müslümana dönüştü. Başka?
Ashab-ı Uhdud'daki
Ashab-ı Uhdud'daki insanları verebiliriz. Tağutların elinde ot gibi yaşayan insanlar birden canlarını Allah için feda edecek insanlara dönüştüler.
Süleyman Aleyhisselam davet yaptığı kraliçe.
Süleyman Aleyhisselam'ın davet yaptığı kraliçeye örnek verebiliriz. Evet, dünya ehli bir kadınken birden takva önderlerinden biri oldu.
Allah Resulü'nün Yahudi bir genç çocuğu ziyaretinden sonra Müslüman olması.
Müslüman olmasını örnek verebiliriz. Şimdi bunlar, bu örnekler bize ne için var? Şu, şunun için var. Bu kelimenin içerisinde bir bereket var. Bu bereket Allah tarafından kılınmış olan bir bereket. Anlamını anlayarak söylediği zaman adam yüzde yüz, yüzde yüz değişebiliyor. Mesela abinin verdiği örnek üzerinden gidecek olursak, Allah bize Kur'an-ı Kerim'de sihir, Firavun'un yanındaki sihirbazları anlatırken onların ne kadar aşağılık insanlar olduğunu da bize anlatıyor. O kadar aşağılık insanlar ki Firavun onları toplamış, diyor ki adamın biri çıkmış, Musa, herkes tanıyor zaten onu. Kendisine peygamber diyor. Allah'la konuştuğunu iddia ediyor ve size meydan okuyor. Adam bir merak eder değil mi? Yani acaba bu peygamber ne anlatıyor, insanları neye davet ediyor? O kadar aşağılık insanlar ki böyle bir şey akıllarının ucundan bile geçmiyor. İlk Firavun'a söyledikleri şey şu: E inne lena le ecran in kunna nahnul galibin. Eğer biz kazanırsak bize biraz daha fazla ücret verecek misin? Maaşlara zam yapacak mısın? Firavun'a sordukları mesele bu. Zam var mı yoksa yok mu? Mesele bu kadar sadece. Firavun da evet dedi. Kale na'am. Ve innekum izen leminel mukarrabin. Bir de sizi kendime yakınlaştıracağım. Doktor olanlarınızı doçent yapacağım. Doçent olanlarınızı profesör profesör yapacağım. Bakan, müsteşar olanları bakan yapacağım. Bakan olanları özel danışman yapacağım. Yani sizi kendime iyice yakınlaştıracağım. Bu kadar karaktersiz adamlar Musa Aleyhisselam'ın davetini anlayınca, La ilahe illallah deyince bütün dertleri maaş olan adamlar, Firavun onlara dedi ki sizin ellerinizi ve ayaklarınızı çaprazdan kesip sizi hurma ağaçların dallarına asacağım dedi onlara. Firavun tehdit ediyor. Firavun tehdidini yapabilecek bir güçte mi? Yapabilecek bir güçte. İstediği çocuğu öldürüp istediği çocuğu sağ bırakacak kadar e, la yus'el bir şekilde yaşayan bir adam. Ne dediler biliyor musunuz Firavun'a? Dediler ki لَنْ نُؤْثِرَكَ عَلَى مَا جَاءَنَا مِنَ الْبَيِّنَاتِ وَالَّذِي فَطَرَنَا. Bizi yaratan Allah ve bize gelen bu delilleri bırakıp seni tercih edecek değiliz ey Firavun dediler. اِقْتِ مَا أَنْتَ قَادْ. Hükmet. Ne hükmedeceksen onu hükmet. اِنَّمَا تَقْضِ هَذِهِ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا. Sen bu dünya hayatına hükmedebilirsin sadece. Ötesini, ötesine hükmedebilir misin? Ötesine hükmedemezsin dediler. Bu kadar basit insanlar, değersiz insanlar yeryüzündeki en değerli insanlara dönüştüler ve en değerli sözler onların ağızlarından döküldü. O günden bugüne kadar bütün tevhid ehli mücadele ederken sihirbazları kendilerine örnek alıyorlar şimdi. Yani firavunlar Müslümanları tehdit ettikleri zaman Müslümanların aklına ilk gelen şey sihirbazların söylemiş olduğu söz. Bunlar bir ders görmediler, akaid dersi yapmadılar, tefsir dersi yapmadılar. Duydular, anladılar, kalplerine girdi ve ağızlarından bu şekilde bu şekilde dışarıya çıktı. Bu kelimenin içerisinde bir bereket var. Bu bereket Allah tarafından kılınmış olan bir bereket. İnsanların hayatına değdiği anda sizin verdiğiniz örneklerde de olduğu gibi insanların hayatını tamamen değiştirebiliyor diyebiliriz. Evet.